Merhabalar, ben Mustafa Balbay. Sizlerle on bir Kasım iki bin yirmi bir Perşembe Cumhuriyet Gazetesi'nde yayımlanan gündem başlıklı köşe yazımı paylaşmak istiyorum. Batı yakamızda ne oluyor? bin dokuz yüz otuzlu yıllarda A B D'nin Ankara Büyükelçisi olarak görev yapan Charles Sherrill'in Türkiye'nin Kurtuluş Savaşı sürecini ayrıntılarıyla okuduktan sonra kafasına şu soru takılıyor: Mustafa Kemal Yunanistan'ı yendi. Yunan güçleri Afyon'dan geri çekilirken bütün kentleri yakıp yıktı. Savaştan sonra Türkiye'nin tazminat isteme talebi olabilirdi. Bu hakkıydı. Mustafa Kemal niçin savaş tazminatı istemedi? Sherrill'in bu sorusu Çankaya'ya ulaştırıldı. Mustafa Kemal'in yanıtı şu oldu: Barışla birlikte başlayacak işbirliği ve ticaretin geliri daha yüksek olacağı için böyle bir talebe gerek görülmedi. Sherrill daha sonra yazdığı anılarında bunu aktardıktan sonra ekler: Böylesine stratejik düşünebilen bir lider tanımadım. Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı Mısır'dan A B D'ye, A B'den İsrail'e kadar değişik ülkelerle işbirliği yaptığı haberlerini okudukça aklımıza ilk Sherrill'in anıları geliyor. Önümüzdeki e, ölümsüzlük yıl dönümünde bir kez daha sevgi, saygı ve bağlılık duygusuyla andığımız Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı sonrasında Yunanistan'la kurduğu işbirliği böylesine ciddi bir ilgiyle Batı'nın konusu oldu. Bugün tablo çok farklı görünüyor. on dokuz Ekim iki bin yirmi bir'de Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve Mısır Dışişleri Bakanları bir araya geldi. Türkiye'ye karşı ortak bildiri yayımladı. Üç ülkenin Dışişleri Bakanlarına göre Türkiye, Doğu Akdeniz'de provokatif hareketler yapıyordu. Bu kabul edilemezdi. Böyle bir durum yakın tarihimizde ilk kez oluyor. Ancak bu noktaya bir günde gelinmedi. iki bin dokuz yılından itibaren Doğu Akdeniz adım adım örgütlendi. iki bin onlu yıllarla birlikte İsrail, Mısır, Ürdün, Filistin, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Yunanistan şu zeminde birleşti. Doğu Akdeniz Gaz Forumu. Zamanla düzenli toplantılar, zirveler yapılmaya başlandı. Bölge ülkesi olup sürece sokulmayan iki devlet var.
Türkiye ve Suriye. Bu iki ülkede birbiriyle kavgalı. Mısır ve Yunanistan o zemindeki beraberliği Türkiye'ye karşı işbirliğine taşıdı. Devam edelim. Son zamanlarda sık sık şu haberlerle karşılaşıyoruz. A B D Yunanistan'ın Ege Denizi tarafında üsler kuruyor. Ankara'nın elindeki bilgi şu: A B D'nin Yunanistan üslerindeki tank sayısı bini geçti, savaş uçağı yüzlerle ifade ediliyor. Erdoğan da lütfetti, Roma'da bundan rahatsız olduğunu söyledi. E bir de rahat olsaydınız. Yunanistan'ın iki bin dört yılından bu yana işgal ettiği, asker çıkardığı, sivil yerleşime açtığı ada sayısı yirmiyi buldu. Buna ilişkin T M'de verilen soru önergelerinin sayısı da yüzü geçti. Bunu bir kez daha not edip devam edelim. A B D neden Yunanistan'da böylesine büyük üsler kuruyor? Rusya Ege'ye inerse karşılayayım diye mi? Yunanistan'a kıyamam, kendisine güvende hissetsin diye mi? A B doğudan gelecek göç ve benzeri tehlikelere karşı endişelenmesin diye mi? Türkiye'ye karşı mı? Son soruyu enine boyuna derinleştirmek gerekiyor. Haritaya, tarihe, akla, mantığa bakınca şu çıkıyor. Ege'nin iki yakası bir araya gelmezse Türkiye ile Yunanistan'ın iki yakası bir araya gelmez. Bunu Yunanistan'a yumuşak güçle söylemek, anlatmak, ikna etmek, göstermek gerekiyor. Ege'de üç bin kadar ada var. Tarihteki adı da şu, Adalar Denizi. Bunun üç yüz kadarı yerleşime uygun. İki ülkenin ortak siyaset üretimi Ege Denizi'nin bambaşka bir görünüme büründürebilir. Yunanistan Türkiye'ye karşı kiminle olursa olsun kaybedeceğini biliyor olmalı. Bilmiyorsa ya da unuttuysa da dostça anımsatmalı. Bütün bunlardan önce ülkeyi yönetenler azıcık tarih bilinci, bir doz uluslararası hukuk, iki dirhem komşuluk gerçeği öğrenmeli.